Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın derinliklerinde diğerlerinden çok farklı bir ağaç yaşarmış. Bu ağacın dalları gökyüzüne doğru uzanan kocaman bir el gibiymiş. Yaprakları ise her mevsimde farklı renklere bürünüyormuş. İlkbaharda pembe çiçekler açar, yazın yeşil yapraklarıyla serinlik saçar, sonbaharda sarıdan kırmızıya döner, kışın ise bembeyaz karla kaplanırmış. Ormanın en meraklı çocuğu olan Ayşe, bu gizemli ağacı çok merak edermiş. Bir gün cesaretini toplayarak ağacın yanına gitmiş. Ağacın gövdesine dokunduğunda sıcak ve yumuşak bir hisle karşılaşmış. Ağaç sanki onunla konuşmak ister gibi yapraklarını hafifçe sallamış. Ayşe ağacın dibine oturmuş ve ona hikayeler anlatmaya başlamış. Ağaç da sanki onu dinliyormuş gibi yapraklarını hışırdatmış. Günler geçtikçe Ayşe ve ağaç arasında sıkı bir dostluk oluşmuş. Ayşe her gün ormana gelir, ağacın yanında kitap okur, şarkılar söyler, hayaller kurarmış. Bir gün Ayşe'nin yaşadığı köyde büyük bir kuraklık başlamış. Tarlalar kurumuş, hayvanlar susuz kalmış, insanlar perişan olmuş. Ayşe çok sevdiği ağacın da kuruyacağından korkmuş. Ağacın yanına koşarak gitmiş ve ona sarılmış. Ağaç, Ayşe'nin üzüntüsünü anlamış gibi yapraklarını hüzünle sallamış. O gece Ayşe bir rüya görmüş. Rüyasında ağacın dallarından şırıl şırıl sular aktığını, ormanın yeniden yeşerdiğini görmüş. Sabah uyandığında rüyasının gerçek olmasını dilemiş. Ağacın yanına gittiğinde gördüğü manzara karşısında şaşkına dönmüş. Ağacın dallarından gerçekten de sular akıyor, orman yeniden canlanıyormuş. Ayşe sevinçle köye koşmuş ve herkese müjdeyi vermiş. Köylüler gizemli ağacın mucizesine tanık olmuşlar. O günden sonra ağaca daha çok saygı göstermişler ve ormanı korumaya özen göstermişler. Ayşe ise ağacın en yakın arkadaşı olarak onunla birlikte ormanın huzurunu ve güzelliğini yaşamış.